Evet Arda, kardan adamımız hazır. İsmini ne koydun?
Charlie.
Charlie. Charlie'yi tanıt bize. Yapım aşaması nasıl sürdü? Aa, Charlie'nin gözünün bir tanesi düşmüş. Charlie'nin gözünü takalım.
Aa, gözü çıkmış ki.
Gözünü takalım Charlie'nin. Hemen bir saniye. Taktık. Evet. Ay.
Arkadaşlar, ilk önce yapımı nasıldı? Küreklerle karları topladık topladık buraya getirdik. Babam bize böyle kürtlere yaptık. Şu an Aras saçını yapmış.
Şapkası dedi ona Aras.
Ha, şaka mı dedi?
Evet.
Bu da ayaklar zor yaptım. Bunları biz yaptık. Şu kürekleri göster baba. Bundan yaptık Charlie'yi. Ondan sonra kolları bitirdik. Annem havuç verdi camdan.
Evet.
Ve yüz bin like istedi. Az önce sordum. Ve bitti.
<laughs> Tebrikler.